Çok güzel olmuş. Ne diyek? Yani farklı bir şey de beklemiyorduk. Yani bu kadar.
Yeterli mi sizce?
Yeter mi Türkiye şartlarında şu an? Her şeye yüzde yüz zam gelmiş. Yani emekli ölse de olur Türkiye'de, fark etmez yani, sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız. Diyecek bu kadar.
Ne zamana kadar devam edecek peki abi bu durum?
Vallahi biz ne zaman adam olursak, yani biz ne zaman adam olursak, çok affedersin, ben insanlara şunu diyorum ya, biz bu insanın kıçındaki donu bile bizim vergilerimizle alıyor. Geride bu adamı biz peygamber ilan ettik, ben anlamıyorum yani. Ne zamana kadar bu? Bizim adam ola, biz adam olana kadar yani, başka bir şey yok. Ne zaman biz adam oluruz, ne zaman hakkımızı ararız, ne zaman bu ülke üretim yapmaya başlar. Şu anda bakıyorum ben, kimisi Malatya'da davul zurna çalıyor, kimisi göbek atıyor. Ne bileyim yani, insanları yani celladımıza aşık olmuş durumdayız şu anda biz. Ben bir türlü anlayamıyorum yani, Türkiye bu değildi. Türk insanı bu değildi. Ama ben anlayamıyorum, ne oldu bize, afyon mu içirdiler, ne yaptılar? Bir türlü anlayamıyorum ben bunu.
Onu vermeseler daha iyiydi yani. Ya biz nasıl yapacağız? Nasıl geçineceğiz yani? Biz ne yapacağız yani? Gerçekten var ya, öldürsünler biz daha iyidir yani. Bıktık yani. yani. Nasıl geçineceğiz? Her kiramız var, elektriğimiz, doğalgaz, her şey. Yani ateş pahası nasıl yapacağız yani? İnan var ya artık kendimiz düşünemiyoruz. İntiharları düşünüyoruz. Başka hiçbir şey düşünemiyoruz yani. O. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Onu da vermesinler. Keşke vermeseler. Zam yapmasınlar. Hiçbir kuruş da vermesinler yani. Onu istemiyoruz yani. Aman yirmi verse ne olur, otuz verse ne olur. Zaten her şey yüzde, yüzde yüz zam geldi zaten. Bu ne? Neyin nesidir bu? Bıktık artık yani var ya. Vallahi bir an önce gitseler de kurtulsak onlardan. Başka da bir şey diyemiyorum ben.
Vallahi ne diyeyim ki ya? Ne, ne verirse Allah bereket etsin, ne yapalım? Ne diyeyim başka ben? Ne dememle ne olur yani?
Yeterli mi sizce?
E, yeterli değil ama hayata göre ne yapacağım? Kimden alacağım? Kime ne diyelim? Yani diken hani şu bir, şunun şemsiyesinin altı seni korur desen bir şemsiyenin altı yok bizi gizleyecek. Nerede var? Ötekini görüyoruz, berikini görüyoruz. Hepsi birbirinden öyle. Nereye sığınalım ki? Ne yapalım yani? Altı çocuğum var. otuz beş seneden beri buradayım. İnşaatçıyım kendim. Biz damla damla yaşamaya alıştık. Onun için bir gece kondumuz var. Halimizi idare edip gidiyoruz. Şükürler olsun. Dünyada iki büyük nimet var gülüm bak. Önce sağlık, ondan sonra huzur. Şimdi bu memleket senin olmuş. Yiyemekten sonra neye yarar sağlığın olmayacak? Sağlığın da var, varlığın da var ama huzurun yok. Buraya ortaya yere koydum masayı. Kızın bir tarafa gider, oğlum bir tarafa giderse bunu kiminle yiyeceğim? Bu sefer bu sene gir. Onun için şükürler olsun. Böyle bir derdim yok. Halıma göre idare edip gidiyorum gülüm. Başka sormak istediğim bir şey var mı?
Yani bu durum ne zamana kadar devam edecek abi böyle hani kıt kanaat?
Ya şimdi bu durum ta cahiliyet devrinden beri bu millet birbirine böyle sürtüşmeye alışmış. Bu durum düzelmez gülüm. Yani en iyi gün bugünkü yaşadığım gün. Benim aklım öyle. Ben ilkokul mezunuyum. Ben öyle düşünüyorum. Yani şimdiden sonra yani biz hayata sadece işte şundan bundan varlık alacağız da bir hayatımız bir gülistan olmayacak.
Yani siz şu an mevcut hükümetten memnun musunuz abi?
Şimdi mevcut hükümetten e, şimdi bunu kasbedemem yani. Şimdi ben altmış sekiz yaşındayım. Bak ben her şeyini gördüm. Ben sırada bulgur aldım, bu sırada pirinç aldım. O zamandan bu zamana kadar bu adamdan Allah razı olsun. Yani bir şey mesela sen bir yiğitlik yaptınızsa, bu memlekette bir fedakarlık yaptınızsa ben bunu niye kasbedin ya? Niye söylemeyin? Allah razı olsun. Bir sürü yani bu adam olmasaydı belki durumumuz daha kötü olurdu. Suriyeli'den daha kötü olurdu. Hani diyorum ki sana dikene bana bak, bu mikrofonu tutayım bana, sana soruyorum ben. Hangi şemsiyenin altına girelim? Dikene şurada sağlam. Sağlamı göster ben bana.
Abi şu an hani sorum o değil aslında benim.
İşte diyorum ya ben ben de diyorum ki bu sorduğumdan memnun musun deyince yani ben de bunu size söylüyorum yani. Yani doğru dürüst bir yani girecek, beni gizleyecek, bizim hayatımızı düzeltecek bir yer göster bana hadi. Dikene şu şundan iyi.
Abi biz hiç denemedik ki, yirmi yıldır aynı iktidar var. Şu an hiç denemedik.
İşte diyorum ya ben bak, bak ben çok denedim. Ben altmış sekiz yaşındayım. Ben acısını da gördüm, tatlısını da gördüm, sırayı da gördüm, iyiliği de gördüm, kötülüğü de gördüm. Ama şimdi buna bir şey diyemeyeceğim. Bak senin deline bakayım. Senin yaşlığına bakayım. E bana ne diyeyim buna ben ya?
Biz de vergi ödüyoruz abi.
E vergi de senin vergin nerede kalacak ya? Ne olacak vergin ya? Adam mesela senin yaşlığına bakıyor, deline bakıyor efendim. Bir de bakıcılığı veriyor ya. Ben görmedim böyle hayatta bir şey. Şimdi
Dış ülkelerde nasıl abi hayat sizce?
Şimdi bana söyleyeyim, ben sana söyleyeyim bunu. Şimdi her devlete bir sandık koysan bu adam iyi mi kötü mü de bu adamın üzerine sandık çıkar. Yani bütün dünya devletleri bu adamı tasfiye gider. Allah vermiş bir nimet. Şükürler olsun. Ben bu adamdan memnunum. Diyeceğim bu.
Peki memnun olmayan vatandaşlarımız var abi. Durumumuz iyi değil diyorlar.
Ya, ya şimdi bu herkes ben sana
Faydalanan gruptan.
ben sana söylüyorum bak. Benim altı çocuğum var dedim. Ben taban taban inşaatta yaşadım. İnşaattan geldim. Hala çalışıyorum. Yani ucun ucun yaşadım, damla damla yaşadım. Ben bu halimden memnunum. Onun için.
E neden daha iyi şartlarda yaşayamıyorsunuz abi?
Hani iyi şartı bana gösterecek adamı göster.
Şu an diyorum ya hiçbir denemedik ki. Şu an tamamen kapalısınız.
Ya niye denemedik? Hepsini denedik. Denemedik mi? Denedik. Diyorum ya ben sana, ben kuyrukta öteberi aldım. Kuyrukta tüp aldım. Kuyrukta şunu aldım. Kuyrukta bunu aldım. Çocuğumu bir yere sokuydum. Öteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin zamanında vardı.
Kuyruklar neden vardı abi? Neden olmuştu?
Ne vardı Cumhuriyet Halk Partisi zamanında?
E ne vardı? Kuyruk vardı.
<laughs> Cumhuriyet Halk Partisi sana toprak bıraktı.
Suriyelilere iş veriyor. Bizim gen- Suriyelilere para ödüyor.
Sana,
Bizim gençlere niye para ödemiyor?
Gülüm bana bak, ben
Ma işe sokmuyor.
sana ülkeyi
sana ben sana söyleyeyim mi?
Bizim gençleri işe soksun.
bağışladı Cumhuriyet Halk Partisi.
Yemin edeyim şart olsun o adama ben saçımın telinden bir tel vermem.
Cumhuriyet Halk Partisi
Saçımın telinden bir
Tamam,
ülkeyi
tel vermem.
Suriyelileri de yedirsin.
bağışladı bize ya.
Bizim gençleri de işe soksun.
Yo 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 gülüm. Şimdi bu adam herkese kucak açan bir adam.
Bu adam.
E, kucak açmış. Bizim gençler boş geziyor.
Hırsızlık var.
Ya ben şurada çatı çatı yanayım, bana su dökmeyecek misin? Sen Müslüman değil misin?
E, Müslümansa niye iş vermiyorsun?
Niye nasıl vermiyorsun?
Kendi yiyor yüz milyarı.
Hırsız.
Kim?
Ha şimdikiler.
Ağzını öyle çarpılırsın gülüm.
Asker keşke çarptı. Ondan cennetten şey veriyor, bütün millete vaat ediyor cennetten.
Çarpılırsın, doğru söyle. Vallahi çarpılırsın, doğru söyle. Şimdi gülüm, Allah bu adamdan bin kere razı olsun. Namus ve şerefim üzerine yemin ederim ki eğer bu adam olmasaydı Suriyelilerden kötü olurduk. Ben bunu biliyorum.
Suriyelilerden vallahi kötü olurduk bak. Ya ben ilkokul mezunuyum. Benim fındık büyüklüğe kadar aklım var. Benim aklım buna çalışırsa bu bu yani. Ben sana diyorum bak, her devlete bir sandık koyacağız. Bak her devlete. Tayyip iyi mi kötü mü? Tayyip'in adına çıkar bütün devletlerden. E bütün devletler istiyor de sen niye istemiyorsun Tayyip'i gülüm?
Şu an biz kişi olarak konuşmuyoruz abi. Şu an mevcut yaşantımızdan konuşuyoruz.
Hayır hayır onu diyorum bak. İstemeyeni konuşuyorum ben, istemeyeni konuşuyorum. Onu konuşuyorum.
Sizce neden istemiyorlar?
Ya işte diyorum ya, memleketi kargaşaya çıkaracak Suriyeli'ye dönecek.
Şu an yüzde otuz altı enflasyon rakamı açıklandı abi.
Ha.
Ve bu rakam hani daha öncelerden bahsediyorsanız da siz eskilerden. En fazla yüzde yirmi dokuz enflasyon oranı. Şu an yüzde otuz altı.
Bak gülüm, Atatürk'ün bir cephesi vardı. Düşman askeri oradan geliyordu, orayı vurardı Atatürk. Bu adamın ekmeğini yiyen adam bu adama vurdu. Bu adam ortada kaldı. Bu adama herkes vuruyor. Herkes vuruyor. Onun için işte. Anladın mı? Bak marketlerde şunlar bunlar şu fiyata bu fiyata yazık ya. Bizim adımız Müslüman. Da vallahi Müslüman değiliz biz. Ne Müslümanı? Yani fırsat bekliyoruz. Eğer senin bir fırsatın geçti miydi çatıdan yıkırdayım ben seni. Böyle Müslüman olur mu? Ha öyle gülüm, benim diyeceğim bu.
Az.
Neden?
Ya az az az. Az yani asgari ücret kaç para oldu?
dört bin iki yüz elli.
Heh, onun için az. Mutlaka herhalde verirler daha fazlasını.
Şu an açıklandı abi.
iki üç gün sonra bir daha açıklarlar, önemli değil. <laughs> Verirler yani, vermek zorundalar daha doğrusu.
Vallahi ne düşüneyim, yüzde yirmi iki zikten sonra diyecek bir şeyimiz yok ki. Ee, elektriğe yüzde yüz yirmi beş zam geldi şu devirde emeklinin yüzde yirmi ikisi ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz. Aldıkları gibi gitti. Her şeye zam. Ben üç bin lira maaş alıyorum, bin beş yüz lira, iki bin liraya kadar emekli şey ev kirası veriyorum. bin lirayla zaten beş yüz lirası yol parasına gidiyor, otobüs parasına. beş yüz lirayla geçin. Geçinebilirsen. Sen geçinebilir misin?
Geçiremem abi.
Evet işte. Allah yardım etsin.
Amin abi. Peki bu durum ne zamana kadar devam edecek abi böyle?
Vallahi bilmiyorum ki, hükümet yetkilileri daha iyi biliyor. Güzel bir Maliye Bakanımız var. O daha güzel. Gözlerine bakıyor milletin. Bilmem neydi işte.
Sizi duyuyorlarsa bir şey söylemek ister misiniz abi?
Vallahi ne diyeyim, diyecek bir şey bulamıyorum. Kendileri daha iyi biliyor. Çarşıya pazara gitmiyorlar mı bunlar? Demek ki gitmiyorlar. Gitseler zaten tüfeğinden alışveriş yapıyorsa keşke gitsek de biz de oradan alsak.
Bence az. En az yüzde yüz yapması lazım. Yüzde elli de değil. Çünkü
Neden bu şekilde zam yapıldı?
piyasada her şey ateş pahası. Yüzde yüzün üzerinde, yüzde iki yüz gibi rakamlarla fiyatlar arttı. Bir gecede dolar, euro, altın arttı. Döviz düştü ama piyasadaki şeyler düşmedi. Onun için e, emeklilerin bu şartlar altında geçinmesi çok zor. Yüzde yirmi iki bir gülünç bir rakam bence. Pek de iyi bir şey değil.
Ne zamana kadar devam edecek abi bu durum?
Ee, daha iyiye gideceğimizi sanmıyorum. Daha kötüye gideceğiz gibime geliyor.
Buradan sizi dinliyorlarsa bir şey söylemek ister misiniz?
Emekliler birleşip hiç olmazsa e, yetkililere bu geçim sıkıntısını, aylıkların, ücretlerin düşük olduğunu duyurmasını söylerim.
E, çok düşük. Yüzde elli piyasaya yapılıyor. Dar gelirlere yüzde elli yapıldı. Emekliye niye yüzde yirmi iki böyle? Dar gelirli değil mi emekli? Ya çok yanlış yapmışlar bunu. Sıkıntılı bir şey. Düzeltmeleri gerekiyor yani. Onu bırak, piyasa yüzde ellinin üzerinde zamlandı her şey. Adam yapılan zamlarda düşürmüyorlar. Yine aynen devam ediyor. Dolar iniyor çıkıyor. Dolarda da başı gücü yok. Sağlı sollu.
Bu durum ne zamana kadar böyle devam eder abi?
Vallahi bence bu devam eder gibi geliyor yani. Sıkıntı devam eder.
Ben ne düşüneceğim abla? Yüzde yirmi bize verdi. Yüzde yüz de bizde aldı. Yani bu.
Verenler utansın bu zamı. Verenler utansın.
Ama maalesef bu ülkede hak hukuk diye bir şey yoktur. Verdi bize. Nasıl verdi? Kaşıkla şey kepçeye verdi, şey kaşıkla verdi, kepçeyle aldı abla. Şu anda evin kirası bin iki yüz. bin iki yüz. iki milyon da bile mutfak mutfak şu ben hanım eşiyiz. Aslında üç milyon para. Ben ne alıyorum? Ben de bir yaşım maaşı alıyorum. Benim bir tane böbreğim yoktur abla. Sokakta acım. Bu halk hepsi açtı. Ama halk korkuyor. Niye korkuyor? Kim olsa olsun. Korkmayacaksın. Değil mi abla? Hakkını savunacaksın. Hayır.
Konuşmaktan korkuyoruz abi biraz.
He?
Konuş yani ben burada kime mikrofon uzatsam konuşmaktan çekiniyorlar.
Ya korkuyor. Niye, niye korkuyorlar ki? Ha, terörist bir şey değil. Terörist dağdadır. Biz o dağdaki teröriste karşıyız biz. Ama ülkemize güzel şey gelmiş. Güzel bir şey gelsin. Hayat bağlı hayat bağlı. Nereye kadar ablacığım? Nereye gidecek ablacığım? Bu sefer o bitti, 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 bitti. Hiç merak etmeyin.